Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Ağustos iki bin yirmi üç. Borsa İstanbul'da bugün en çok kazandıran hisseler hakkında bilgi vermek istiyorum. Değerli takipçilerimiz, videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. BIST yüz endeksi pozitif açılışının ardından günün büyük bölümünde satıcılı hareket etti. Sabah seansında yedi bin dokuz yüz üç puana kadar yükselerek rekor tazeleyen endeks ardından yedi bin altı yüz doksan bir puana kadar gerileme kaydetti. Son saate girildiğinde ise BIST yüz yedi bin sekiz yüz puan bandına doğru bir toparlanma daha gördü. BIST yüzde işlem hacmi kapanışa doğru yüz kırk milyar T L'yi aştı. Borsa İstanbul'da bugün en çok yükselen endeksler spor, iletişim ve gıda olarak sıralandı. En çok düşen endeksler ise bankalar, ulaştırma ve inşaat oldu. BIST yüzde bugün en çok kazandıran ve kaybettiren hisseler şunlardır. BIST yüz endeksine dahil hisseler arasında bugün en çok kazandıran beş hisse şu şekilde sıralandı. Breysan yani Borusan, Yayla Agro Gıda Sanayi, Doğuş Otomotiv Servis, Galata Wind Enerji ve Çemtaş Çelik Makina bugün en çok kazandırılan hisseler arasında yer alındı. Bugün BIST yüzde en çok düşen hisseler ise şunlardır. G S D Holding, Alfa Solar Enerji, Anadolu Grup, Hektaş Ticaret ve Kua Grante Hayal Yapı ve Ürünleri olarak sıralandı. Günün en aktif hisseleri ise Yapı Kredi, Koza Altın İşletmeleri, Erdemir, Turkcell İletişim Hizmetleri ve Tüpraş oldu. Hisse senetlerinin borsa verileri, adil değeri, sağlık durumu ve profesyonel grafikler başta olmak üzere yatırımların kazançlı çıkmanıza yardımcı olacak tüm araçları dilerseniz Investing Pro'da görebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başka bir hisse açıklamasında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.